Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda şimdi fake bir hesap açacağız. Ve arkadaşlar o fake hesaptan adımızı İstanbul P K X'e koyacağız. Ee, kend, tabii ki oradan parayla bir şey satın alamayacağım için orada kendimi biraz benzetmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi ben böyle giyindim arkadaşlar. Orada kendimi benzetmeye çalışacağım. Ve arkadaşlar kananlar olursa bakalım kananlar olacak mı, buna bakacağız. beşinci seviye olacağız. Gördüğünüz gibi ben yirminci seviyeyim zaten arkadaşlar. Bakın şuraya bakın. yirminci seviye e, oldu gördüğünüz gibi. Arkadaşlar e, inanacaklar mı buna bakacağız. O zaman geçelim. Şimdi arkadaşlar yeni oyuncu dedik. Şimdi buradan karakter ayarlamayacağız. Nereden ayarlayacağımızı göstereceğim. Kabul et ve devam et diyoruz. on üç yaşından küçüğüm ama <laughs> olsun. Evet. Şimdi buradan karakter yapmayacağız. Şimdi burada adımızı ayarlayalım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı göstereceğim. Özel bir dünya açacağız. Ee, kendi öbür fake hesabımdan geleceğim. Özel bir dünya açacağız. Sonra arkadaşlar ben buradan birinci seviye olacağım. Ve özel dünyayı takipçilerimin geldiği zaman ben oyundan çıkacağım. Ve buradaki İstanbul P K X olarak özel dünyada olacağız. Ve sonra arkadaşlar bakalım takipçilerim bana inanacak mı? Bu sosyal deney gibi bir şey. <clears throat> Şimdi arkadaşlar benim yüzüm şu anlık satılmıyor. Ama belki kuaförde satılıyordur şeysiyle. Gitsem bir bakayım arkadaşlar. Belki kuaförde satılıyordur. Hatta kuaföre gidelim, belki saç boyarız. Zaten benim sarı bir saçım olduğu için boyarız arkadaşlar. Koş koş. Şimdi arkadaşlar her yere kolay bir şekilde gideyim diye şuradan zaten bedava verilen araçtan alacağım arkadaşlar. <coughs> Evet, şurada bedava bir araç veriliyor. Şimdi hızlı bir şekilde binelim. Zaten şurasıymış. Şunu şöyle geçmesine gıcık oluyorum gerçekten. Tamam, indik. Şimdi gidiyoruz. Şimdi bir saç boyadığım için de bana ödül verir ya. Hiç çekemem gerçekten. Şimdi bakalım. Öncelikle şu aksesuarlarımızı bir çıkartalım arkadaşlar. Çünkü bu aksesuarlar e, çok şey yapıyor. Bu zaten iki yüz elmasa satılıyor. Bu yüzden hani bunu setini alayım desem alamam. E, ondan siyah bir ayakkabı giyeceğim zaten. Çok benzer kıyafetlerim yok. Arkadaşlar benim kıyafetlerim zaten paralı. Ve şöyle e, şu an neredeyse hiçbir yerde satılmıyor yani. Ondan e, ne yapacağız bilmiyorum. Biraz karışık olacak ama elimden geldiği kadar benzetmeye çalışacağım takipçilerimin inanması için. Bir de şu gözlüğü çıkartalım arkadaşlar. Bakın şu gözlüğe sinir oluyorum ya. İlk gel kocaman gözlük. Hadi hadi küçük olsa neyse de kocaman gözlük kim takar onu? Neyse arkadaşlar. Aa, böyle bir saç mı alsam?
Belki inanırlar. Çünkü benim saçım da iki yandan ya. Tamam, bunu alacağım arkadaşlar. Saçımı boyalaya, boy, boyalayalım. Boyayalım. Ee, şunu şöyle yapayım. <gasps> Çok güzel oldu. Tamam arkadaşlar, şimdi sıra yüzümüzde. Şimdi arkadaşlar yüzümüze geçelim. Bakalım inananlar olacak mı? Çok merak ediyorum. Sanırım benim yüzüm burada yok arkadaşlar. Benim yüzüm burada olmadığı için em, benim yüzüme benzer bir yüz takacağız. Çünkü benim yüzüm böyle makyajı satiko şeyin okuyamam. Gelen bir şeydi. Ama buna çok benziyor. Tamam, bunu yapalım arkadaşlar. Buna çok benziyor. Benzediği için yapıyorum bu arada. Tamamdır. Evet. Ay, elli elmas verdik ya. Neyse, ilkten elli elmasımızı verdik arkadaşlar. Şimdi sıra üstümüze geldi tabii ki. <clears throat> Üstümüze ne giysek? Şimdi e, siyah bir şey giyeceğiz. Çünkü arkadaşlar benim üstüm zaten siyahtı. Ve şöyle e, o paralı bir paketti. Yani elmaslı bir paketti. Ve benim elmasımı iki yüze biriktirmem çok zor olacağı için bu videoda asla yapamam. Bu nedenle şu an böyle bir şey yapıyorum. Takas yapmayacağımız için beşinci seviye yapmama gerek yok arkadaşlar. Şimdi, şimdi arkadaşlar ben ne giydiğimi unuttum bu arada. Şu an ay sesimden açıldı. <laughs> Arkadaşlar. Ee, şimdi ya bu ne le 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 le. Arkadaşlar özür dilerim sesten dolayı. Ee, durun camı kapatayım. Arkadaşlar sitede aşağıda oynayan çocuklar olduğu için e, ondan ses geldi. Olsun, şimdi kapattık zaten camı arkadaşlar. Şimdi çok rahatız. Şimdi ben ne giysem batıyorum şu anda. Öf, siyah bir şey giyiyordum. Ama ım, bir etek giyiyordum. <clears throat> Krome eteği giyiyordum. Ama krome eteği de paralı. O, o nedenle arkadaşlar biz de ona benzer bir şey giyeceğiz. Şimdi ne giysem? Ya üf. Admin ne kadar boş etekler bunlar. Ay. Tamam, bu nasılmış? Ya ben şu an ne giysem batacak durumdayım yani. Ne giysem batıyorum. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ne giysem şu anda batıyorum. Neyse üste çıkalım. Ee, bakalım üstte bir şeyler var mı? Abi ya. Üf. <clears throat> Tamam. Aha. İşte, e, işte günlerdir aradığım o bin T L'lik etek. Wow. Şimdi arkadaşlar benim bir tane taktığım bir şey vardı. Onu çok beğendim. Yani siyah kombini uyduğu için taktım. Aa, ama bu olmuyor. Tamam olsun. Gözükmüyor ama olsun. Tamam takayım ben yine de. Çünkü takıyordum yani. Gözlükten tabii ki hiçbir şey takmıyorum.
Şimdi çanta olarak bir şey taktığımı hatırlamıyorum. Bir tane sakızım vardı. Arada çat çat patlatıyordum. Neyse onu da takmıyoruz zaten. Ya biz aşırı fakir gözüküyoruz şu an. Neyse beni saçımdan, yüzümden, küpemden tanıyan insanlar şu anda hiçbir yerimden tanıyamayacaklar. Neyse siyah bir ayakkabı bot giyeceğiz arkadaşlar. Siyah bir bot. Tamam bunu giyelim. Wow. Vay. Ahem. <laughs> Harcadığımız paraya bak. Neyse arkadaşlar. Ya sinir oluyor. Şimdi arkadaşlar benim e, böyle yedekten hani bir özel dünya açacağım. Böyle bir telefonum olmadığı için yapamayacağım. Ama arkadaşlar şimdi İstanbul P K X'de olarak böyle rastgele birilerinin yanına gideceğim. Şimdi merhaba yazayım. Evet. Arkadaşlar kimse bilmiyor ki bu benim. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Bakalım inanacaklar mı? Ay boş boş bakıyor. Ay havalara girmiş. Aman tanrım. Ev hayvanlarımı kaybettim diyor. Senin... Ben şu an bir şey yapıyorum. Ben, ben, ben şu an bir şeyler yaşıyorum. Sen... <gasps> İnek şeysi. Tam bu benim takipçim olabilir. Beni yönden takip ediyor musun? Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Senin... Merhaba. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin, vermesin. Vermesin. Ne yapıyorsun sen? Öf, arkadaşlar ya. Neyse açsın bir. Ama açıyor, açıyor. Hello. Hello. Ne yapıyorsunuz? Hello. Ben İstanbul P K X'teyim arkadaşlar. Arkadaşlar insan biraz tanır. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi arkadaşlar takas yerinde ya da parti yerinde beni tanıyorlar zaten. Ondan e, takas yerine gideceğim. Evet, mükemmel bir çözüm. Sen beni tanımazsın. Takas yapmayacağız ama arkadaşlar geldim. Şimdi beni tanıyacak kişilerin... Aha. Aha ben bugün bununla karşılaştım. Tesadüfe bak. Merhaba. Merhaba. Dur, YouTuber var mı? Yokmuş. Yo. Sahte diyor. Hayır. Hayır. Ay. Hayır. Hayır. Değilim. Aa! Hayır, hayır. Hayır diyorum arkadaşlar. Hayır. Şimdi <clears throat> hayır, hayır. Değilim. Sahte falan değilim ben. Hayır. Hmm, durun. Kız ya. Hmm. Ben sahte değilim. Ben sahte değilim. Umarım bu videoyu <laughs> izler ya. Şu an aşırı üzülüyorum gerçekten. İstek atalım. Bir dakika, attık istek. <clears throat> Diyor, şimdi de diyordur ki benzetmeye çalışmış ama bir tanesini bile benzetememiş. <laughs> Allah'ım ya. Ay arkadaşlar bize sahte dediler. Aa Yuni. Elif Serra'dan bir şeyler bekliyoruz. Şimdi millete merhaba diyelim. <coughs> Merhaba. Boğazım tıkandı. Merhaba millet, ne yapıyorsun? Oha, arkadaşlık isteğimi kabul etmiş. Merhaba. Merhaba. Şık şık. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Merhaba. Aa. Kız oyundan çıktı. Tek arkadaşımız oy. Aa, sen beni tanırsın. Merhaba. Ben bugün bunu gördüm diye hatırlıyorum. Merhaba. Merhaba. Ben sahte değilim. Merhaba. Dur. Sevgili P K X D hayvanları. Dur. Ama ya. Um, X'te. X'te. Ay hiçbir şey yazamıyoruz burada. X'te. Merhaba çılgın P K X D hayranları. Hayır, peşimdesin. Sevdiğiniz selam P K X D evreni. En sevdiğiniz internet fenomeni konuşuyor. Ay şu hava havli işareti de atalım. Çok havliyim ya. Aşırı ha <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar, ne alaka? Sahte diyor. Hayır. Peşimde. Peşimden gelme. Vay vay diyor. Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Arkadaşlar bize sahte diyen de oldu. Gerçekten. Ya bu kadar mı tanınıyorum? Teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar tamam. Ee, şimdi Noro mu? Aa, Allah. Arkadaşlar oha. Oha. Neyse bende de vardı Noro. Kitty. Tamam Kitty arkadaşlık isteği atalım arkadaşlar, attım. Merhabalar efendim. Sahte diyor. Onun premiumu var diyor. Onun premiumu var diyor. Ya ben yiyeceğim takipçilerimi. Teşekkür ederim. Demek ki sahte mi olsa beni böyle savunacaksınız. Teşekkür ederim. Ya ne kadar tatlı birisi ya bu. Ay şunun yüzünün gülüşüne bak. Ay aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ay ya. Neyse arkadaşlar ben sahte değilim. Ben gerçekten sahte değilim şu an bu arada. Gerçekten ben e, ben sahte birisi olamam. Beni taklit etme. Beni taklit eden şu an e, üç beş kişi falan gördüm arkadaşlar. Bir de bana utanmadan arkadaşlık isteği atmışlar. Allah'ım ya. Evet arkadaşlar. Şimdi dondurmayı istek atıyorum. Umarım kabul eder.
Ya teşekkür ederim. Ne kadar tatlısınız ya. Ya. <laughs> Ya arkadaşlar ya. Durun şaka. Dur şey diyeyim. Şaka yapıyorum. Dur. Şaka yapıyorum. Video oyunu. Video oyunu diyeyim durun. Video oyunu. Bugün Bugün kaçta yayında? on altı sıfır sıfır. sıfır sıfır. Gerçekten. Ne diyor? Seni bildirdim diyor. Şaka yapıyorum. Video oyunu. O, bu- bugün on altı sıfır sıfır sıfır. <laughs> Kandırıldınız ya. Ama çok tatlılar. Beni çok iyi savundular. Çok teşekkür ederim onlara. Bugün on altı sıfır sıfır video oyunu. Ama ben o tebrikler diyor. O tebrikler. <laughs> Anlamadım dediğini ama arkadaşlar şey yapıyorum. Bugün on altı sıfır sıfır video oyunu. Selam. Ee, selam. Evet. Evet arkadaşlar, o zaman benim videomdan bu kadar olsun. Umarım hepiniz benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay.